Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kayra ablamla birlikte Bil Bakalım Kim oynuyoruz.
Bu arada ben kuzenim.
Şöyle. Amaç şu. Karşındaki kişi böyle bir tane kişi seçecek. Sonra öbür taraftaki kişi bir tane, o da bir tane daha kişi seçecek ve buradan sorular sormaya başlayacak. Sonra karşıdaki kişi sorular sorduktan sonra mesela e, bu ten rengi, mesela atıyorum beyaz tenli mi siyah tenli mi?
Şapkalı mı? Şapkasız mı?
Şapkalı mı şapkasız mı? Böyle böyle sorular soracak. Bu ve en önemlisi en önemlisi kaybeden, bir kere bile kaybeden ceza yiyecek.
Göz rengi.
Karşıdaki ne isterse onu yapacak. Ge, e, inek gibi anır, ne anır. Böyle böyle şaka şaka böyle videolar böyle şey.
Küçük cezalar.
Yani küçük cezalarım var.
Tamam. Start.
Evet. Başlayalım.
Şimdi açalım önce.
Aynen.
Biraz sen bu tarafa, ben bu tarafa tutacağım.
Tamam. Ben tutuyorum. Oo.
Hmm,
Ne seçsem ne seçsem ne seçsem.
zor bir tane olsun.
Bir dakika be. Ha, tamam. Seçtim. Tamam.
Ee, tamam, ben de seçtim.
Şimdi kel mi, kel mi saçlı mı?
Hmm, benimkisi kel değil, saçlı.
Saçlı. O zaman kelleri ben kapatayım. Şöyle kel, kel, kel. Sonra cıma, cıma, cıma kim kel? Tamam, başka bir de şu var kel. Evet.
Şimdi ben soruyorum. Seçtiğin be- beyaz saçlı mı?
Ee, hayır.
O zaman beyaz saçları kapatalım. Tamam, o kadar.
Evet. Seninki beyaz saçlı mı?
Hayır, benimkisi beyaz saçlı değil.
O zaman ben de beyaz saçlıları kapatayım. Şöyle. Tamamdır.
Kız mı?
Benimki yok, kız değil.
O zaman kızları kapatalım.
Seninki kız mı?
Benimkisi hayır, kız değil.
O zaman kızları kapatayım ben de.
Tamam.
Şöyle.
Soruyorum. Sarışın saçlı mı?
Hayır.
O zaman sarıları kapatalım. Tamam, çok az kaldı. Sor bakalım.
Bu arada sen kelleri kapattın mı?
Evet.
Aa, bir dakika bir dakika.
Hayır, ben kelleri kapamadım çünkü sormadım sana. Hadi. Sor bakalım.
Ee, beyaz tenli mi?
İndireyim. Evet.
Beyaz tenli.
Beyaz tenli değil.
Hı.
Yani e, koyu. Koyu tenli.
Koyu. O zaman beyazları kapatıyorum.
Öyle garip bir şey.
Sakalı var mı?
Hayır, sıra bende.
Ha doğru doğru.
Ee, soruyorum. Şapkalı mı?
Şapkalı mı? Ee, hayır.
O zaman şapkalıları kapattık.
Benimki çok kapalı ya.
Sor.
Peki. Sakallar var mı?
Sakalı var mıymış? Sakalı yok.
O zaman sakalı olmayanları kapı bir dakika. Sakalı olanları kapatıyorum, pardon.
Ee, kahverengi gözlü mü?
Kahve. Hayır.
Aa, kahverengi gözlü değil. O zaman o kahverengi gözleri kapatalım. Emin misin kahverengi gözlü olmadığını?
Hayır. Kahverengi.
Peki. Sor bakalım.
Ee, saçları koyu. Şapka takıyor mu? Şapka takıyor mu?
Şapka takıyor.
O zaman
Dur bekle, sıra ben.
ben ben şeyi tahmin ediyorum.
Ha tamam tahmin.
Bernard mıydı?
Ne? Evet doğru.
Bernard.
Bernard.
İşte bu. Böyle oynanılır bu oyun. Zaten bir tane kalmıştı.
Bence seninkisi Kaharles'ti.
Evet. Senin benim
Evet, ilk oyunu kim kazandı?
Bir K.
ben.
Kaan. O zaman kaybedene bir ceza.
Evet.
Aynen öyle.
Tamam.
Ee,
Düşün bakalım.
Şimdi.
eşek gibi anlat. <laughs>
Kaç defa?
İşte bu.
A, I, A, I, A.
Biraz da ay. Ay.
Tamam oldu. O zaman ikinci round.
Tamam. Hadi bakalım. Bu sefer de yeneyim de cezamı keseyim.
Tekrar aç ve fazla. Şuradan ikiye getir çünkü ikinci rounddayız.
Ay. Tamam, ikinci round.
Şimdi seç bakalım.
Tamam, seçiyorum ben. Çok zor bir şey seçeceğim var ya.
Ben seçtim. Ay.
Hmm.
Tamam, ben seçtim. Bu iyi.
Tamam, ben de seçtim.
Bakayım ne seçtin?
Bu yukarı çıkmıyor yalnız.
Ha, o onunla yapacak bir şey yok.
Tamam.
Parmağınla gösterebilirsin. Bazı...
Hangisi? Hmm, bunu. Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi önce ben sorayım. Bir öncekinde sen sormuştun. Ee, kahverengi gözlü mü?
Kahverengi gözlü mü? Hayır.
Kahverengi gözlü değil. O zaman kahverengi gözlü olanları kapatalım.
Biraz,
Kel mi?
Ee, bakayım.
birazcık, biraz bana,
Kel değil.
O zaman kel değil.
biraz bana doğru dön.
Tamam. Ben kelleri kapatıyorum.
Tamam, şimdi ben sorayım mı? Kapadım mı hepsini?
Evet evet kapatayım. Sor.
Ee, soruyorum. Kız mı erkek mi? Yani kız mı?
Kız mı? Evet.
Kız, o zaman erkekleri kapatalım. Bende üç tane şık kaldı.
Aa, bu sefer de ben, ben anlatacağım.
Söyle. Sor.
Ee, beyaz saçlı mı?
Hayır.
Beyaz saçları kapatıyorum.
Soruyorum. Ee, gözlüklü mü?
Evet.
Gözlüklü. Peki, bir tahminde bulunabilir miyim?
Evet.
Anne mi?
Evet.
Yay! O zaman ben sana bir ceza vereyim.
Ben de bulamadım. Daha çok vardı bende. Oo.
Ee, o zaman tavuk taklidi yap.
Ay en sevdiğim.
Tamam, yeter.
Olmadı bence bu.
<laughs> Bu daha çok farklı bir şeye benzedi.
Evet.
Şimdi üçüncü round.
Gıt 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 gıdak olmayacak mı?
Kıt kıt kıdak dedim.
Yap bakayım.
Kıt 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 kıt.
Olma, hareketlerini de yapman lazım. Kalk ayağa, bırak onu.
Böyle kıt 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 kıdak kıt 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 kıdak.
Şimdi üçüncü rounda getir.
Öldüreceğim seni bu üçüncü roundda, öldüreceğim.
Ben seçtim.
Öldürmek yok.
Öldüreceğim derken yeneceğim.
Yenecek anlamında.
Hı, okey.
Tamam, ben seçtim. Sen seç.
Ben de seç. Yok bir dakika. Hem şimdi ben seç. Bir dakika.
Sen kimi seçtin bakayım? Tamam.
Tamam. Şimdi sen sor bana.
Şimdi bir dakika. Ben seç.
Biraz zor seçtim.
Şimdi. Ee, beyaz tenli mi?
Evet. Beyaz tenli.
Beyaz tenli.
Şimdi ben sana soruyorum. Erkek mi?
Evet.
Ha, erkek. O zaman kızları kapatayım. Hemen bekle. Kız, kız, kız.
Beyaz tenlileri ben de kapatayım.
Tamam. Şimdi kızları kapadım galiba hepsini. Soruyorum. Ee, gözlüklü mü?
Gözlüklü mü? Bakayım. Hayır.
Gözlüklü değil. O zaman gözlükleri kapayalım.
Oy, çok heyecanlıyım.
Tamam.
Ellerim titriyor. Bir.
Ha, bir tane de şey. Sor.
Şimdi. Kız mı?
Hayır.
Dur kapatayım. Evet.
Bir dakika. Tamam. Bir dakika.
Tamam.
Soruyor musun?
Em, kel mi?
Hayır, kel değil. Kelleri kapa. Başka gözlüklü var mı? Bakayım. Yok. Tamam. Ee, ben soruyorum.
Veya sa saçı
Ee, sarışın mı?
sarışın mı? Sarışın mı? Bakayım.
İnşallah aynı şeyi tutmamışsın.
Sarışın. Ee, evet. Sarışın.
Sarışın.
Bir de sen şapkalılar kapattın mı?
Şapkalı diye sormadım. Sarışınları kapamıyorum. Sarışın olmayanları. Ve bende dört şık kaldı. Şimdi <laughs> soruyorum.
Kay kaybettim ben. Yine tavuk gibi oynuyorum.
Ee, bakayım ne olabilir? Hangi özellikleri var? Hmm. Kahverengi gözlü mü?
Evet.
Tamam. Ben de üç şık kaldı. Ee, soruyorum. Ay sen bana soruyorsun.
Şimdi beyaz beyaz saçlı mı?
Hayır. Soruyorum. Ee, sakallı mı?
Sakallı mı? Hayır.
Sakallı değil.
Hı hı.
Tamam. Ee, sor.
Hmm. Şapkalı mı?
Hayır.
Şapkalıları kapatıyorum.
Sorayım mı?
Hı hı.
Şapkalı mı?
Evet.
Şapkalı. Seninkisi Eric mi?
Evet.
Yay! <laughs>
Böyle bir şey mi olur ya?
Buydu değil mi?
Evet.
Hmm, benimkisi de Hans'tı. Ay, Hans.
Aa.
Ee, şimdi ne ceza verelim?
Aa.
Ee, inek gibi möle. Beş kere.
M M M M M M. Tamam.
Tamam.
Yok, bence bu sefer başka bir şey ver.
Ceza mı?
Evet.
Hmm.
Basit olmasın böyle çok.
Dans et.
Hı.
Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş olduğumda kaldıramıyorum kolları.
Tamam.
Evet.
Benim için ödül oldu ya. <laughs>
Tamam. Şimdi videoyu kapatalım mı şimdilik? Başka bir yöne geçeriz.
Tamam.
Alır.
Hadi görüşürüz. Abone olmayı, like at. Bu tarz videoların devamlı gelmeyi istiyorsanız abone olun, like atın. Ve Kayra ablamla başka farklı videolar gelmesini istiyorum. Yine abone like atın. Görüşürüz.